Kent merkezindeki kutlamalara tekrar döneceğiz ama şimdi bir Mahmudiye ilçemize uzanalım. Mahmudiye'de çifte bayram coşkusu yaşandı. Mahmudiye Belediyesi tarafından hizmete kazandırılan Göletli Park'ın açılışı düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Yoğun katılımlı bir açılış oldu. Geniş katılımla gerçekleştirilen açılışta CHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek de bulundu. Açılışta konuşan Başkan İshak Gündoğan, ayrıca bir de kapalı yüzme havuzu ve konuk evi sözü verdi. "Her şey Mahmudiye için" diyen Başkan Gündoğan, "İşimiz gücümüz Mahmudiye" ifadelerinde bulundu. Mahmudiye Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Göletli Parkı'nın açılışı gerçekleşti. 32 bin metrekare alana yapılan ve içinde 11 kamelya, 19.200 metrekare yeşil alan, at binme tesisi, kafeterya bulunan Göletli Park açılışına CHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, CHP Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz, CHP Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü ve İbrahim Arslan'la birçok vatandaş katıldı. Açılışta konuşan Mahmudiye Belediye Başkanı İshak Gündoğan, bu güzel tesisin açılışıyla birlikte Cumhuriyetimizin 102. yılında Mahmudiye'de çifte bayram kutladıklarını söyledi.
Evet, bugün Mahmudiye ilçemizde atçılığın merkezinde bu güzel tesisi açmak için sizlerle bir aradayız. Neden 29 Ekim'i seçtik? Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünde burada çifte bayram kutlayalım dedik. Özellikle bugüne denk getirdik. Neden? Çünkü zor günlerden geçmekteyiz. Bizler belediye başkanları olarak baskı altında görev yapıyoruz. Eğlenmeye, sizleri kucaklamaya, birlik ve beraberlik olmaya, her günümüzü bayram havası içerisinde geçirmek için böyle bir günü biz tercih ettik. Tabii ki ilçemizde mesire alanı yoktu. Yani bir ilçenin düşünün, akciğeri dediğimiz yeşil alanı yoktu. Ben 2014 yılında sizlerin bana verdiği yetkiyle göreve geldiğimde yukarıda Ormantepe dediğimiz bir alanda 110 dekarlık bir alanda mesire alanı var idi. Yok diye şimdi yok olduğu için söylüyorum. Orası hazineye ait bir yer, Mahmudiye Belediyesi'ne tahsisliydi. Orası Mahmudiye'nin mesire alanıydı. Maalesef orayı bizden aldılar. Biz de Dedik böyle bir alan yaratalım dedik.
Gündoğan ayrıca bir de kapalı yüzme havuzu ve konuk evi sözü verdi.
Kapalı bir yüzme havuzu sözü veriyoruz burada. Tüm buradaki halkımıza ve bizi basın yoluyla izleyen tüm halkımıza kapalı yüzme havuzunun üst kısmına yine konuk evi koyacağız. İnsanlarımız geldiğinde keyifli bir vakit geçirecekler. Tabii ki kafe restorantımızı da işletmeye verdik. Sizlerin burada hizmetinde diyorum. Mahmudiye halkımız bana 2014, 2019, 2024 olmak üzere 3 defa yetki verdi. Belediye başkanlığı yetkisi verdi. 2014'te seçim iptalinde sayarsanız 4 defa, 2 de il genel meclis üyeliği, baktığınız zaman 6 defa sandıktan bana teveccüh gösterdiniz. Ben sizlerin hizmetkarıyım.
Bu parkın Mahmudiye'nin çehresini değiştireceğini söyleyen Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, her zaman ilçe belediyelerinin yanında olduklarını vurguladı.
Bu park Mahmudiye'nin çehresini değiştirecek. Kendisini kutluyorum. Burada emeği geçen bütün emekçileri kutluyorum. Ellerine sağlık. Biz karınca kararınca yapabileceklerimizi yaparız. Mahmudiye'yi seviyoruz.
Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Göletli Park'la açılığın tekrar harekete geçirileceğini ifade etti.
Burası bir CHP, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi. Burada ayrıcalıklı işlerin yapılacağını herkesin bilmesi gerekir. Biraz önce İshak Başkan konuşurken de söyledi. İlk defa bu tarz bir şeyin yapıldığını ilan ediyor. Ben öncelikle onu canı yürekten kutluyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, İshak Gündoğan'ın CHP belediyeciliğini gösterdiğini söyledi.
İshak Başkanım buranın hayalini herhalde 3-4 sene önce kurmaya başlamıştı. Bizim biliyorsunuz burada halk sütün tesisleri var. Ben halk sütün tesislerine genel sekreterliğim döneminde ne zaman gelsem kolumdan tutar beni buraya getirirdi. Buraya bir park yapsak, bir de gölet yapsak, bir de havuz yapsak ne güzel olur diye. İşte bugün o kurulan hayalin sonucunda buradayız bizler. İshak Başkanım en büyük alkışları hak ediyor. Mahmudiye'yi 3 dönemdir kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Bir kere kapalı pazar yerini kazandırdı. Muhtarlık binalarını yeniledi. Mahmudiye'nin içindeki peyzaj alanlarını artırdı. Sosyal yardımlarını her sene artırarak devam etti. Bu gördüğümüz güzel göletli parkı yaptı. İlçemizin hem büyükşehirle ortak altyapısını, üst yapısını, bütün kaldırımlarını yeniledi. Daha ne olsun değil mi? Daha ne kadar çalışsın başkanımız? Sağ olsun.
Hem sosyal belediyecilik, hem iyi belediyecilik, hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeciliği nasıl yapılır en güzel şekilde gösterdi.
Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak sözlerine başlayan CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, 400 belediyemiz 1000'den fazla açılışı yapmak için bekliyor diyerek CHP belediyeciliğinin hizmetlerine dikkat çekti.
İshak Başkanım çok ısrar etti. 29 Ekim'i çifte bayram yapalım dedi. Eğer gelebilirseniz, bizim açılışımıza katılırsanız çok mutlu olurum dedi. Dedim ki benim Trabzon'da açılışlarım var, temel atma törenleri var. Geç saate kadar oradayım dedim. Dün gece saat 1.30'da Eskişehir'e geldik. Bugün Mahmudiye'deyiz. İshak Başkanımı seviyor musunuz? Bir kere onu sorayım. Biz genel merkez olarak kendisinden son derece memnunuz ama esas olan milletin iradesi, milletin desteği ve milletin onunla ilgili olumlu düşüncesi. Mahmudiye gibi ilçe belediyelerimiz, bugün burada açılışını yaptığımız tesis gibi değerli Eskişehirliler, şu anda genel merkezimize yapılan başvuru sayısı 1000'in üzerinde. Belediyelerimiz, 400 belediyemiz 1000'den fazla açılışı yapmak için Sayın Genel Başkanımızı ve bizleri davet ediyor.
Son seçimlerde milletin %38 oyla Türkiye nüfusunun %65'ini CHP'li belediye başkanlarının yönetmesi yetkisini verdiğini hatırlatan Zeybek, CHP'li belediyelerin başarısına dikkat çekti. Eskişehir'de de başkanların seçildikleri oyun 10-15 puan üzerinde halk memnuniyeti gördüklerini söyledi.
Son seçimlerde %38 oyla Türkiye nüfusunun %65'ini milletimiz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının yönetmesi yetkisini verdi. Çok başarılı oldular. Birinci yılın sonunda bırakın %38'i, kimi yerlerde %48, 50, 60'lara ulaştı. Burada gururla ifade etmek istiyorum. Anketini yaptığımız Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ayşe Başkanımız, Odunpazarı ve Tepebaşı belediyelerimizle ilgili daha birinci yılın sonunda memnuniyet anketlerinde seçildikleri oyun 10-15 puan üzerinde halk memnuniyetini gördük. Milletimiz bizden memnun. Milletimiz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızdan memnun. İlçe belediye başkanlarımızdan memnun. Siz memnun musunuz?
İşte birilerini rahatsız eden bu.
Açılışa katılan vatandaşlarsa Mahmudiye'de mesire alanı eksikliğinin olduğunu ve göletli parkla büyük bir açığın kapandığını söyledi. Uzun zamandır nefes alabilecekleri, piknik yapabilecekleri bir parkın yapılmasını beklediklerini belirten Mahmudiyeliler, İshak Gündoğan'a teşekkür etti.
İshak Başkan gibi başkan nerede bulacağız bir daha? Millet bir daha bulamaz öyle başkan.
Böyle bir parka ihtiyaç var mıydı?
Çok süper oldu, çok süper.
Evet, çok beğendik.
Böyle bir park ihtiyacı var mıydı?
Vardı bence. Hem güzel olur. Çocukların eğlenmesi için çok güzel olur.
En çok parkın hangi yerini sevdiniz?
Hepsini sevdik.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz, İshak Başkan'a.
Böyle bir parka ihtiyaç var mıydı?
İhtiyaç vardı.
Güzel. Yapanın ellerine sağlık.
Böyle bir parka ihtiyaç var mıydı?
Vardı mutlaka, insanların böyle oturup dinlenmesi, ailesiyle, çocuklarıyla beraber böyle güzel bir vakit geçirmesi çok güzel bir şey yani.
Böyle bir parka da ihtiyaç var mıydı?
Kesinlikle vardı. Zaten yıllar önce olması gereken bir şeydi. Tabii ki elverişler ancak bu zamana verdi. Allah razı olsun. Başkanımızdan, Büyükşehir Başkanımızdan, yardımcı olan bütün ilçe başkanlarından Allah razı olsun.
Mahmudiye'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Nasıl, böyle bir yere ihtiyaç var mıydı?
Tabii vardı canım. Gerçekten güzel yapılmış. Beğendik.